Kızar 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 birazcık daha kızart. Tamam efendim, kızartıyorum işte. Kızarmadı şunlardan. Kızarır ya. Anne nerede kaldı şunlar? Çabuk şey yapın. Ay Allah'ım. Tamam. Buyurun efendim. Uy çok sıcakmış. Neyse. Oy gerçekten sıcak. Ben size demiştim efendim. Şunu koyalım. Efendim başka bir şey ister misiniz? Yok. Gerek yok. Tamam efendim, ben gidiyorum. Ay, çok güzel ya. Çıtır çıtır. Aynen. Uf ya, bir türlü ödevler bitmiyor. Bitmiyor. Daha okunacak ve yazılacak çok şey var ya. Uf. Gerçekten uf. Uf. Bas. Bunu aldım ya. Anne. Anne ben çok bunu aldım ya. Üstümü değiştirebilir miyim? Değiştir kızım. Of, sonunda ya. Ne giysem ne giysem. Şunu mu giysem? Bu en iyisi. En iyisi. Ben bunu giyeyim. Bunu da şuraya koyayım. Bu en iyisi ya. Üstümdeki. Ay. Şimdi de ödev. Allah. Şimdi de ödev edemem. Of! Benim kalemim nerede? Anne benim kalemim nerede? Kalemim nerede benim? Anne kalemim nerede benim? Kızım nereden bileyim ben? En son banyodaydı galiba. Anne kalemimin banyoda ne işi var? Te Allah'ım ya. Üf, banyoda... Anne gerçekten kalemimle ne yapıyorsun banyoda? Ödevimi yapacağım diyorum, Allah Allah. Ha, şuna bakarak yazayım dur. Bakayım. Heh, kelebekler.
Çorap.
Semih'in çalımı Bünyamin'den sıyrıldı. Semih vuruşunu yaptı.
Tamam.
Topu kornere
Oh. Şükür ya Rabbim, bu bitti. <coughs> Bir dakika.
Bu mücadele
Ama burada 3 tane daha özet çıkarmam gerekiyor.
rakibini
Uf. Uf. Gerçekten uf. Uf.
Hakem Burak Pakkan'dan ve karar penaltı.
İlk önce kitabı okumam gerekiyor.
Bahadır'dı. Bitexen Antalyaspor'da ve sarı kart Gedson Fernandes'e. Buksa golü attı, kurtaramadı. Skor
Kitap bitti. Şimdi yazacağız. Elim kopacak.
Mücadelede ikinci yarı. İkinci yarıda Muleka oyunda Beşiktaş'ta. Siyah beyazlılar gol arıyor. Rashica ortaya çıkarttı ve golü attı.
Bitti. Sıradaki. Allah'ım ne zaman bitecek?
İndirdi.
Şu kitabı şöyle okuyayım bari. Ah.
Beşiktaş ikinci yarıda daha etkili. Üst üste hücumlar. Ceza alanında artık
Hay Allah'ım sen şükür bitti ya.
şu. Naldo'nun müdahalesi, penaltı beklentisi Beşiktaş oyuncular.
Anne ödevler bitti. Aferin kızım. Anne dışarı çıkalım mı bugün? Lütfen anne, lütfen çıkalım. Kızım dışarıda ne yapacağız? Evet kızım, dışarıda ne yapabiliriz? Anne hiç değilse terasa çıkalım. Ay hadi çıkalım ya. Oley! Sen dünyanın en iyi annesisin.
Temas ediyor.
Ay. Sen dünyanın en iyi annesisin anne. Sen de dünyanın en iyi babasısın baba. Ya hadi çıkalım o zaman. Herkes mayosunu alsın. Tamam baba, ben hemen giyiniyorum. Anneminkini mi giysem yoksa kendiminkini mi giysem? Bence kendiminki bana daha çok yakışıyor. Ay. Koyayım yerine. Ben giyindim, hazırım. Bunu çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim anne. Biz de hazırlanalım. Çünkü ben giyineyim.
Uykundan seni alıkoyacak şey kimliğimde yazan ilk ismim mi Tuğba? Söylemedi gerçekten bu. Çünkü Aleyna'yı kullanıyorum.
Geç.
Bir şey yapmayacağım. Hayatım çok gizli bir şey bulmuşsun gibi davranma. Koskocaman kimliğimde yazan gece uyuyamadım.
Ben de giyineyim bari.
Hatice de Hatice. Aleyna ne demiş biliyor musun?
Ben senin kardeşinden bir şartla
Tamam, hazırız. O zaman çıkalım. Kızım yavaş ol. Evet kızım, yavaş ol. Hani bir şey olmaz. Ha, siz terasa mı çıkıyordunuz efendim? Evet, terasa çıkıyoruz. Ne? Hadi çıkalım. Peki. İyi eğlenceler.